بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تزي قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت المهاب her şeyi yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Bütün hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugün ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi dergahından boş çevirme Rabbimiz. Yaptığımız ve yapacağımız bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de dua edin, icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu diye buyurdun. Biz de sana dua ediyoruz. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Sana dua ederiz Rabbimiz. Bütün dualarımızı, yakarışlarımızı, niyazlarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Ey günahları örten, çok mağfiret eden, dilediğini günah işlemekten koruyan, El-Gaffar olan Yüce Rabbimiz, El-Gaffar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. El-Gaffar ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ey her istediğini yapacak güçte olan, galip ve hakim olan, el kahhar olan yüce Rabbimiz, el kahhar olan Rabbimiz, el kahhar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz Rabbimiz. Kahrından, azabından, rahmetine, merhametine sığınıyoruz. Allah'ım bütün müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Müminlerin birlik ve beraberliğine kasteden ve müminlere zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle, zalimlerin hidayeti mümkün değilse El Kahhar ismi şerifinle onları kahru perişan eyle Allah'ım. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter, her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Allah'ım, ey karşılıksız nimetler veren, çok fazla ihsanda bulunan El Vehhab olan Yüce Rabbimiz El Vehhab ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Verdiğin bütün sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından ile bizleri. Bizleri her türlü nankörlükten ve isyandan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım El Vehhab ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle bize dünya ve ahirette iyilikler ihsan eyle Allah'ım. Ey alemlerin bir ve tek olan, her şeye hakim olan Yüce Rabbimiz, her varlığın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan, her rezak olan Yüce Rabbimiz, her Rezzak ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Her Rezzak ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Rabbimiz bize sonsuz nimetler verdin. Bu nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Rabbimiz bize helal bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Her Rezzak ismi şerifinle hayırlı bol bereketli rızık kapıları aç. Bütün geçim darlıklarımızı, sıkıntılarımızı, maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızı gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ey her türlü sıkıntıları gideren, el fettah olan Yüce Rabbimiz. El fettah ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bize hayırlı güzel kapılar aç. Hem işimizde, ailemizde, hayatımızda, her anlamında sana güzel kulluk yapan kullarından eyle bizleri. El Fettah ismi şerifinin bütün sırlarına, mucizelerine hepsini mucizelerine hepsine bizi mazhar eyle Allah'ım. El Fettah ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Dünyada bize hayırlı, bol bereketli, güzel kapılar ihsan eyle. Ahirette de bize iyilikler ihsan eyle Allah'ım. Ey gizli açık, geçmiş gelecek, her şeyi ezeli ve ebedi ilmiyle en mükemmel şekilde bilen El Alim olan yüce Rabbimiz El Alim ismi şerifinle sadan niyaz ediyoruz. El Alim ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar ile bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün kusurlarımızı bağışla. Gizli ve açık sana güzel bir şekilde kulluk yapan kullarından ile bizleri Rabbimiz bize faydalı güzel ilimler nasip eyle. Öğrendiğimiz ilim, ilimle güzel bir şekilde amel etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Faydasız olan ilimden, faydasız yanlış amelden, riyakar bir şekilde yapılan amelden, kötülüklerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dilediğinin rızkını daraltan, ruhları alan, el-kabit olan Yüce Rabbimiz, Günahlarımızdan, kusurlarımızdan dolayı bize rızık darlığı verme, kıtlık verme, afetler verme Rabbimiz. Ey Rabbimiz, El-Kabid ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyada görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Rabbimiz bize dünyada hayırlı güzel bir ömür ihsan eyle, ibadetlerimizi hakkıyla yapan, namazını dost doğru kılan kullarından eyle bizleri ve bütün haramlardan, kötülüklerden, şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan hepimizi muhafaza eyle Rabbimiz. Allah'ım bu dünyada bize hayırlı, bereketli, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan ahirete göçerken buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek tam bir iman üzere ruhumuzu teslim etmeyi, sana güzel bir şekilde ulaşmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ahiretin de bütün sıkıntılarından, azabından, kabirin azabından ve mahşer gününün sıkıntılarından bizi muhafaza eyle Allah'ım. Mahşerde peygamberimizin sancağı altında haşrolmayı, onun sancağı altında gölgelenmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Hesabını kolay bir şekilde veren, cennetinle ve cemalinle şereflenen kullarından eyle bizleri. Rabbimiz bizi her türlü kötülükten muhafaza ile bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan ile Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين